Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bazen birini ilk kez gördüğümüzde içimizde tarifsiz bir sıcaklık hissederiz. Kalbimiz biraz daha hızlı atar. Ellerimiz terler, zaman durur gibi olur. İşte o an çoğumuz "aşık oldum" deriz. Peki gerçekten aşık mı olduk yoksa beynimizin oyununa mı geldik? Bilim der ki aşkın ilk evresi yoğun bir kimyasal fırtınadır. Dopamin bizi coşturur. Serotonin takıntılı hale getirir. Adrenalin bizi cesur yapar. Göz göze geldiğimizde, dokunduğumuzda bu fırtına kocaman büyür. Ama tüm fırtınalar gibi bu da diner. Ve sonra hayat başlar. Aynı evde yaşamak, sorumluluklar, fırtınalar, faturalar, çocuklar, rutinler, yorgunluklar, kaygılar. O ilk heyecan gün gün geri çekilir. Yerini sessizlik alır bazen. Ve biz yine sorarız kendimize: Aşk bitti mi? Hayır, bitmedi. Sadece dönüşüyor. Aşkın ilk hali bir yangın gibidir. Ateşlidir, yakıcıdır, hızlıdır. Ama hiçbir yangın sonsuza dek sürmez. Sonra o yangın yavaşça kor olur. Ve biz sandık ki kor aşk değil. Oysa o kor sadakattir. O kor içten bağlılıktır. O kor birlikte kalmaya verilen sessiz ama güçlü karardır. İlk heyecanla başlayan her ilişki bir gün o eşikten mutlaka geçer. Ve işte o eşikten sonra gerçek aşk başlar. Çünkü o noktada aşk artık bir seçimdir. Bir gün değil, her gün yapılan bir seçim. Sevgiyi canlı tutmak çaba ister. Herkes aşık olabilir. Ama herkes aynı kişiye yıllar sonra da hayran kalamaz. Bu hayranlık bilinçli olarak beslenirse kalıcı olur. Flört etmeyi bırakmak aşkı yavaş yavaş susuz bırakmaktır. Çünkü aşk yalnızca başlangıçta değil, her gün biraz yeniden başlar. Bir bakış, sabah kahvesine koyduğun küçük bir not, sıradan bir günde edinilen içten bir teşekkür, bunlar ilk heyecanın yeniden alevlenmesini sağlar. Hepimiz duymuşuzdur, evlenince her şey değişti diye. Artık o eski halinden eser yok. Eski